Arkadaşlar biraz daha şöyle uzaklaşın. Biraz sosyal mesafeyi lütfen dikkat ederek.
Buse Hanım geçmiş olsun. Alişan Bey geçmiş olsun. Biraz konuşabilir miyiz abi? Abi öncelikle geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Yani ben hayatımda ilk kez kaza yaptım. Ama en kötüsü de çocuğum arabada, eşim arabada, arabada can taşıyoruz ve niye oldu, niye kaza yaptık hiç onu bile anlamadım. Dümdüz yolda bir anda dumanlar geldi, lastik fırladı, bir şeyler oldu ve sağa sola çarptık, bariyerlere çarptık, ondan sonra takla attık. Yani tek düşündüğüm inşallah arabada o takla atarken hiçbirimize bir şey olmamasıydı. Sonra ben araba ters düştü. Ters takla attım. İşte takla atınca ters düştü araba. O sırada Buse'ye baktım. O iyiydi ama sıkışmıştı biraz. 155'i aradı hemen. Ben de tekmeyle cam şeyi açtım. Camı kırdım. Bir de tekmeyle işte kapıyı açtım. Hemen Burak'la Marianne'i aldım. Onlarda bir şey olmadığını görünce, bir de Buse'de bir şey olmadığını görünce yani dedim çok şükür. Sonra arabadan çıktık. Arabanın haline baktım. Yani o arabadan sağ çıkmamız Yüce Allah'ın bir takdiri yani. Çok şükür hani arayan, soran o kadar fazla var ki, o kadar ilgilendiler ki Allah herkesten bin kere razı olsun. Yani şu anda hayatta olmamız bir mucize yani. O arabadan çıkmamız bir mucize.
Şu an sağlık durumunuz iyi.
Benim bir boynumda bir zedelenme var. Şimdi MR çektik. İşte bir iki hafta boyunluk takacağım. Marianne de
Küçük bir kas yırtığı var onda da.
yani belki de Burak'ın hayatını o kurtardı. Çünkü Burak'ın üstüne kapaklandı. O bizim canımız o yüzden. Bir tek onda bir ufak bir kas yırtığı var. Başka hiçbir şey yok. Hepimiz çok şükür sağlamız. Şimdi İstanbul'a döneceğiz.
Duygusal olarak tabii olumsuz da etkiledi.
Ufak ufak geçelim abi, çok yormayın. Yola çıkacaklar akşam olmadan arkadaşlar. Ufak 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 izin verelim beyler.
Çok teşekkür ederim. Herkese.
Yolu uzun.
Allah herkesten razı olsun. Çok çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Karanlığa düşmeden tekrar yola çıksınlar.
Doğru.
GL var ya siyah.
Tamam.
O arabayla gidiyor.
Erkan nerede araba?
Burada burada abi burada.